Herkese merhaba. Bugün yapımı eğlenceli, yemesi de gayet lezzetli süslü çelenk kurabiyeler hazırladım. Sözü daha fazla uzatmadan kurabiyemin yapım aşamasına geçiyorum. Kurabiyemin hamuru için kaseme 125 gram tereyağı, bir tane yumurta ve bir tane portakalın kabuğunu rendeledim. Ekliyorum. Rendenin ince yerini kullandım. Bütün malzemelerim oda ısısında. İlk önce bunları karıştırıyorum. Daha sonra yarım su bardağı pudra şekeri ekliyorum. Son olarak unum var. Unumun bir kısmını ekledim. Unumu yavaş yavaş ilave edeceğim. Tek seferde hepsini boşaltmıyoruz. Unumun bir kısmını ekledim. Burada da bir paket vanilya var ve çay kaşığının 1/4 ile kabartma tozu. Yani çok az, böyle çay kaşığının ucuyla eklemeniz yeterli. Hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. İhtiyaç duydukça da un ilavesi yapacağım. Kurabiyemin hamuru hazır. Toplamda 2 su bardağı un kullandım. Şöyle elinize aldığınız zaman zaten kıvamını anlıyorsunuz. Bakın rahatlıkla şekil verilebiliyor. Şimdi üzerini streç filmle kapatacağım ve 1 saat dolapta dinlendireceğim. Dolapta dinlenen kurabiye hamurumu iki eşit bezeye böldüm. Tek tek açacağım. Açarken birazcık un kullanıyoruz. Tezgahın üzerine çok az un serptim. Birazcık da üzerini kullanıyorum. Bir merdaneden yardım alarak inceltiyorum. İlk bezeyi açtım. Böyle 1-2 santim inceliğinde olması yeterli. Şu şekilde bir aparatla kesiyorum. Eğer elinizde böyle bir şey yoksa su bardağının ağzıyla da kesebilirsiniz.
Bu arada hamurunuz birazcık sert olacak dolapta beklettikten sonra. Bu gayet normal. Daha küçük bir aparatla da böyle orta kısmına delikler açıyorum. İlk bezeyi hazırladıktan sonra yine ikinciyi de aynı şekilde hazırlıyoruz. Kurabiyelerim hazır. Önceden ısıttığım 180 derece fırında pişireceğim. Yaklaşık 20-25 dakikada pişecek. Fakat yine de pişme süresi fırından fırına değişebilir. Orta kısımlarından çıkarmış olduğum şöyle bunları da göstereyim. Bunları da sonra yine ayrıca pişireceğim. Kurabiyelerim fırından çıktı. Biraz soğumalarını bekledim. Şimdi size fikir olması için birkaç tanesini nasıl süslediğimi göstereceğim. Kalan kurabiyelerimi de yine istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış bir şey. Şöyle beyaz çikolata erittim benmari usulü. Alıyorum kurabiyelerimin şöyle üst kısmını çikolataya batırıyorum. Şöyle aldım. Üzerlerine şöyle renkli şekerlemelerim var. Bunlardan yerleştiriyorum. Dediğim gibi nasıl isterseniz o şekilde süsleyebilirsiniz. Ben sadece size fikir olması için birkaç tane örnek göstereceğim. Bunu kenara alıyorum ki donacak. Donmasını bekleyeceğim bu şekilde. Bu ölçülerden toplamda 24-26 tane kurabiye çıkıyor. Tabi bu birazcık yaptığınız büyüklükle de alakalı. Büyüklüğe göre değişebilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Videonun altına yorumlarınızı bekliyorum. Eğer denemek isterseniz videonun sonuna ve açıklama kısmına farklı kurabiye tariflerini de ekliyorum. Oradan kontrol edebilirsiniz.